Hicri on beşinci asrın müceddidi Mahmud Efendi El-Nakşibendi El-Müceddidi El-Halidi Hazretleri Kuddise Sirruhu.
Bismillahirrahmanirrahim. Ela inne evliyâ Allah la havfun aleyhim ve la hum yahzanun. Ellezîne âmenû ve kânû yettekûn. Sadakallahul azîm.
Yıl bin dokuz yüz yirmi dokuz. Alimler Yatağı, Veliler Menbaı Trabzon. Trabzon'un Of ilçesi Tavşanlı köyünde bir babanın duası kabul oluyor, bir annenin rüyası gerçekleşiyordu. Çocuksuz geçen uzun yılların ardından Ali Efendi ve Fatıma Hanım nurlu bir bebeğe sahip oluyor. Mahmud Efendi'nin daha çocukluk çağındaki olgunluğu etrafındaki herkesi ona hayran bırakıyordu. Köylüler ona benzesinler diye çocuklarına Mahmud ismini koyuyorlardı. Kur'an-ı Kerim'i anne ve babasının nezaretinde ezberlediğinde henüz altı yaşındaydı. Genç yaşında ilim uğrunda Kayseri'ye gitti ve o bölgenin değerli alimlerinden olan Tesbihçizade Ahmed Efendi'den Arapça ve Farsça dersleri aldı. Kayseri'de bir sene kaldıktan sonra memleketi Of'a dönerek zamanın en meşhur kıraat alimi olan Mehmed Rüştü Aşık Kutlu Hoca Efendi'den Kur'an-ı Kerim kıraati dersleri aldı. Katre katre ilim yudumlayan bu zat, tefsir, hadis, kelam, belagat, fıkıh ve usul-i fıkıh gibi şer'i ilimlerle yoluna devam ediyordu. on altı yaşında üstün başarıyla aldığı icazetle neticelenecek bu ilim yolculuğunda hocası akli ve nakli ilimlerde uzman Süleymaniye Medresesi üstadlarından meşhur ve itibarlı bir alim olan Çalekli Hacı Dursun Feyzi Efendi'ydi. Bandırma. bin dokuz yüz elli iki yılı Haziran'ında askerlik vazifesi için bir sahil kasabası olan Bandırma'ya gitti ve burada Mürşidi Ahıskalı Şeyh Ali Haydar Efendi ile tanıştı. Şeyh Ali Haydar Efendi, dört Osmanlı padişahının huzur dersleri hocası ve dört mezhebin selahiyetli müftüsüydü. Ali Haydar Efendi'nin Bandırma Tekke Camii'nde medfun bulunan Şeyhi Ali Rıza Bezzaz Efendi, Şeyh Ali Haydar Efendi, irşat vazifesini sürdürdüğü İstanbul Fatih'teki Mustafa İsmet Efendi tekkesindeyken manada ona görünüp, hemen Bandırma'ya gel ve emanetini al deyip henüz asker olan Mahmud Efendi'yi takdim etti. Buluşup tanışmalarından sonra Ali Haydar Efendi, Mahmud Efendi ile çok yakından ilgilenip ona kıymet vermeye başladı. Ona karşı olan aşırı sevgi ve yakınlığı karşısında etrafındakiler Şeyh Efendi'ye, "Tanımadığınız bir askere niçin bu kadar kıymet veriyorsunuz?" diye sorduklarında Ali Haydar Efendi onlara, "Allah'ın korumasıyla onun amel defterine henüz bir günah yazılmamıştır." diye cevap verdi. Askerliğini bitirip İstanbul Fatih'teki İsmail Ağa Camii'ne resmi imam olarak tayin edildiğinde yıl bin dokuz yüz elli dörttür. bir Ağustos bin dokuz yüz altmışta Hakk'a yürüyen Şeyhi Ali Haydar Efendi'nin vefatıyla yetiştirip yerine bıraktığı Mahmud Efendi'nin hayatında yeni bir dönem başlar. Mahmud Efendi Hazretleri, imamlık yaptığı camide cemaatiyle ilgilenmekle birlikte bir taraftan talebe okutmakta, bir taraftan da Ali Haydar Efendi'nin ona emanet ettiği irşat vazifesiyle meşgul olmaktaydı. Cami hem bir medrese, hem bir tekke, hem de İslam'ın yayıldığı ve yaşandığı bir merkez haline geldi. Kendisinden pek çok ilim talebesi, müftü, imam ve vaiz dersler alarak yetiştiler. Daima insanları ilim öğrenmeye, amel etmeye ve ihlas sahibi olmaya teşvik etmekteydi. O, aynı zamanda nice devlet ve siyaset adamlarıyla görüşmüş, onlara nasihatlarda bulunmuş ve büyük takdir ve hürmet görmüştür. Toplumun her kesimine İslam'ı anlatmış, nefsi ve dünyevi hiçbir menfaatin peşinde olmamıştır. Kur'an'ı Arapçasından okuyabilmenin bile ulaşılması çok güç olduğu, Müslümanlar açısından ağır şartların hüküm sürdüğü bir dönemde Mahmud Efendi Hazretlerinin kısa bir zaman zarfında erkekli kadınlı on binlerce talebe ve hoca yetiştirmesi, her türlü takdire layık üstün bir hizmettir. İnsanların ruhunu ve maneviyatını canlandıran Mahmud Efendi Hazretleri, Türkiye'de on iki Eylül bin dokuz yüz seksen ihtilali öncesinde vaki olan siyasal sağ-sol çatışmaları esnasında kendisine gelip hadi biz de cihada kalkalım diyenlere, bizim vazifemiz emri bil maruf ve nehy anil münker yaparak insan diriltmektir, insan öldürmek değil diye cevap vererek sükunet ve asayişe davet etmiştir. İslam aleminin büyük alimlerinden ve ehli sünnetin en büyük müdafilerinden olan Seyyid Muhammed Alevi el-Maliki, Mahmud Efendi Hazretleri ile çok yakın dost olarak İstanbul'a ziyarete gelir ve onu methederek, "Dünyada birçok cemaatler gördüm. Kimisi ilme önem verip tasavvufu zayi etmiş, kimi de tasavvufa özen gösterip ilmi ihmal etmişlerdir. Mahmud Efendi ve cemaati ise ilimle ameli, şeriatle tarikatı birlikte yaşayıp yaşatan müstesna insanlardır." demiştir.
Muhammed Ali Sabuni gibi meşhur bir İslam alimi de Mahmud Efendi Hazretlerinin müridi olarak ona bağlanmış ve bu zat sadece Türkiye'nin değil, bütün dünyanın şeyhidir demiştir. Karanlık eller, karanlık emeller. on yedi Mayıs bin dokuz yüz doksan sekiz Çukurbostan Camii imamı ve hatırı sayılır bir alim olan Mahmud Efendi Hazretlerinin kıymetli damadı Hızır Ali Muradoğlu Hoca Efendi'nin İsmail Ağa Camii'nde suikast neticesi tabancayla vurulması elim bir hadise olmuştur. üç Eylül iki bin altı Hain eller yine İsmail Ağa Camii'nde bu defa Mahmud Efendi Hazretlerinin ve cemaatin çok sevdiği değerli bir İslam alimi olan Bayram Ali Öztürk Hoca Efendi'ye verdiği Mektubat-ı Rabbani sohbetinin sonunda mihrapta dua ederken suikasta bulunup öldürdüler. Her iki şehadetin ardından dudaklarından dökülen cümleler mukaddes dava karşısındaki duruşuna şahitlik ediyordu. İslam sağ olsun. Fatih Camii'nde kılınan cenaze namazlarında toplanan yüz binlerin tam bir sessizlik ve vakar içinde hareket edip hiçbir taşkınlık ve öfke gösterisinde bulunmaması Mahmud Efendi Hazretlerinin sabır, metanet ve olgunluğunu göstermesi yanında toplumu ne kadar aşırılık ve kavgadan uzak tutarak sakinleştirdiğinin de şahidi olmuştur. Yıl iki bin dokuz. Şam, Suriye. Şerif sıfatıyla mertebesinin yüksekliği teslim edilen asırların ilim ve irfan şehri Şam-ı Şerif. Şam-ı Şerif'in özel misafiri olan zat, fitne ve fesadın yayıldığı bir dünyada İslam'ın parlayan güneşi, ehli sünnetin koruyucusu Eşşeyh Mahmud Efendi El-Nakşibendi El-Müceddidi El-Halidi Hazretleriydi.
فاق النبيين في خلق وفي خلق ولم يدانه في علم ولا كرم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Değerli alim Hüsamettin Farfur'un onun onuruna tertip ettiği mecliste Abdurrezzak Halebi, Muhammed Edib el-Kellas ve Ramazan Buti gibi Şam'ın muteber alimleri ve şeyhleriyle bir araya geldi. Onun şerefine toplanan ulema meclisinin görüntüleri medya ve internet aracılığıyla bütün dünyaya yayıldı. Artık bütün İslam alemi onu daha yakından tanımak istiyordu. yirmi dört Ekim iki bin onda dünyanın kırk üç ülkesinden gelip İstanbul'da toplanan dört yüz kadar sahasında uzman ve söz sahibi ilim adamı kendisine insanlığa üstün hizmet ödülü takdim etmişlerdir.
وحب إلى الله قد شدت عزائمهم، وحبلهم بحبال الله موصول. العلماء لهم جاه ومنزلة، ووجههم عند مولى الفضل مقبول. العلماء لهم جاه ومنزلة، ووجههم عند مولى الفضل مقبول. العلماء لهم جاه ومنزلة، ووجههم عند مولى الفضل مقبول.
إن تكريم العلماء سنة حسنة،
İslam Alimleri Birliği Başkanı Yusuf el-Kardavi, ulema toplantısındaki konuşmasında şöyle demiştir.
وفي هذه السنة يكرم عالم تركي مسلم له آثاره في تربية أتباعه على الإيمان والتقوى وحسن السلوك واحترام الناس واحترام العلم، هو العالم الرباني الفاضل الشيخ محمود أفندي النقشبندي، وهو عالم حنفي صوفي، ولكنه ليس من الصوفية المبتدعة الذين يشيعون الخزعبلات والأباطيل وينشرون البدع والضلالات، بل هو ملتزم بكتاب الله وسنة رسول الله.
Ulemayı ödüllendirmek güzel bir sünnettir. Ve bu sene bir Müslüman Türk alim ödüllendirilecektir. Onun kendisine bağlı olanları iman, takva, güzel ahlak, insanlara ve ilme hürmet üzere terbiye etmekte birçok güzel eserleri vardır. İşte bu Rabbani alim, fazilet sahibi Şeyh Mahmud Efendi en-Nakşibendi'dir. O, Sufi ve Hanefi bir alimdir. Fakat o, hurafeleri, batılları, bid'atları ve sapıklıkları yayan bid'atçı kimselerden değildir. Bilakis o, Allah'ın kitabına, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine sıkı sıkıya bağlıdır.
وبعد، فبالأصالة عن نفسي ونيابة عن إخواني السادة العلماء الذين شرفوني بأن أتكلم بهذه الكلمة في هذه المناسبة العالية الغالية الراقية
Lübnan Akkar Müftüsü Üsame er-Rifai ödül töreninde Mahmud Efendi Hazretlerine şöyle anlattı. Kendi adıma asaleten ve burada konuşma yapmak üzere beni şereflendiren muhterem alim kardeşlerim adına vekaleten söylüyorum ki,
التي هي بدعوة كريمة من المعهد العالي الإسلامي بحيدر آباد من أجل تكريم سيد من سادات الأمة الإسلامية ورجل عظيم من عظمائها صنع مجدا تليدا ووصل حاضرا بماض عريق، وألف رجالا بدل أن يؤلف كتبا كما يصنع كثيرون، فكان بنفسه كتابا يمشي على الأرض يطبق أحكام الله، وكان هاديا مهديا نورا على نور، وعكس ذلك صنعة في البشر، فصنع يحملون هذا النور ينطلقون به في كل مكان ويرفعون راية الحق آمرين بالمعروف وناهين عن المنكر.
Hindistan Haydarabad Yüksek İslam Enstitüsü'nün güzel bir davetiyle ümmetin ulularından bir ulu zatı, muhterem bir alimi ödüllendirmek için burada bulunuyoruz. Bu zat, atalarından kalma bir ululuk yaparak günümüzü köklü tarihimizle birleştirmiş, birçoklarının yaptığı gibi kitap yazmak yerine adam yazmıştır. Zaten kendisi yeryüzünde Allah'ın hükümlerini tatbik ederek gezen bir kitaptır. Kendisi hidayete ermekle beraber diğer insanlara da hidayet kaynağı olan nurun ala nur, nur üzerine nur olan bir zattır. Taşıdığı bu güzellikler insanlığa aksetmiş ve iyiliği emretmek ve kötülükten nehyetmek suretiyle hakkın sancağını dalgalandıran ve bu nuru her mekana taşıyan insanlar ortaya çıkarmıştır.
ألا وهو صاحب السماحة، العالم الورع، التقي النقي، الحافظ لكتاب الله، الملتزم بسنة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، الجامع بين الشريعة والحقيقة، الذي تمثل بها حتى أشرب حبها وأصبح بذلك يلهج ليل نهار: إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي.
İşte bu yücelikler sahibi, tertemiz, pak ve takva sahibi bir alim olan, Allah'ın kitabını koruyup Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine sarılan, şeriatla hakikati birleştiren, şeriat ve hakikatin suretine bürünen ve bu sevgi kalbine içirilip gece gündüz İlahi ente maksudi ve rızake matlubi demeye devam eden, efendim ve büyüğüm Mahmud Efendi El-Nakşibendi El-Müceddidi El-Halidi Hazretleridir.
إنه سيدي ومولاي الشيخ محمود أفندي النقشبندي المجددي الخالدي، حفظه الله تعالى ورعاه، وأعاد علينا من أنفاسه وألحاظه، ونفعنا ببركاته وإمداداته، آمين.
Allah onu koruyup gözetsin. Onun nefesini üzerimize daim eylesin. Onun bereketleri ve yardımlarıyla bize menfaat versin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Allahü Teala Hazretlerinin her asrın başında bu ümmet için onların dinini yenileyecek bir zat göndereceğini beyan etmiştir.
والنبي صلى الله عليه وآله وسلم بين أن الله عز وجل يبعث لهذه الأمة على رأس كل مئة عام من يجدد لها أمر دينها. وإننا ونحن في هذه المناسبة وفي بدايات سنوات القرن الخامس عشر الهجري وبدايات القرن الحادي والعشرين الميلادي، إنني أرى من باب حسن الظن والواقع والتتبع أن مولانا حفظه الله تعالى، أن شيخنا الشيخ محمود أفندي النقشبندي المجددي الخالدي تجتمع فيه صفات بعث الأمة والتجديد، فليكن شخصية التجديد للأمة في هذا القرن على رأس هذه المئة، من أجل أن يكون جامعا كما هو كذلك بين الحال والقال، يجدد لهذه الأمة أمر دينها.
İşte bu münasebetle Hicri on beş, miladi yirmi birinci asrın başında hüsnü zanla, bilakis araştırma neticesinde ve gerçeğe uygun olarak ifade ediyorum ki, Üstadımız Hazreti Mevlana Eşşeyh Mahmud el-Nakşibendi El-Müceddidi El-Halidi Efendi Hazretlerinde ümmeti diriltme ve yenileme vasıflarının toplandığını görüyorum. Söyledikleriyle yaşadıkları arasını birleştirme münasebetiyle ki o gerçekten böyledir, Hicri on beşinci asrın başında bu ümmetin dinini yenileyen şahsiyet bu zat olmalıdır.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا
Nisan iki bin on birde elli bini aşkın seveni ve bağlısıyla yüzyıllardır eşine rastlanmamış muhteşem bir umre gerçekleştirildi.
لا شريك لك.
Maşallah, subhanallah.
Geri gel. Sen de kenara çık. Sen de kenara.
Elhamdülillahi Bismillah. Ya eyyühellezine amenü ista'inu bis sabri ve salah innallâhe ma'as sabirin. Ey müminler! Dünyada ve kabirde ve mahşerde çok büyük zorluklarla karşılaşacaksınız. Altından çıkamayacağınız işlerle karşılaşacaksınız. Benden yardım isteyin. Namazla ve sabırla. Ben sabredenlerle beraberim Allah buyuruyor. Diğer ayet-i celilede Estağfirullah, ud'ûni estecib lekum. Dua edin bana, kabul edeyim sizin için. Bir hadis-i şerifinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Yenzilu Rabbuna tebâreke ve teâlâ kulle leyletin ilâ semâi dünyâ hîne yebkâ sülüsül leyli âkhir. Ve yekûlu men yed'ûni fe estecîbe lehu ve men yes'eluni fe u'tiyehu ve men yestağfiruni fe ağfire leh. Yani her gece gecenin üçte ikisi gecikleri kalınca Mevla Teala ve Tekaddes Hazretleri birinci kat semaya nüzul buyurup buyurur ki dua eden var mı kabul edeyim. Bir şey isteyen var mı vereyim. Mağfiret isteyen var mı mağfiret edeyim. Bu haberlere dayanarak Mevla'dan isteyeceğimiz şey evvela Kur'an'ı düzen ihsan edeceğiz. Kur'an'ı düzen ihsan edeceğiz. Kur'an'ı düzen ihsan edeceğiz.
Müceddid Mahmud Efendi Hazretleri, hafızlığını yaptığı altı yaşından itibaren cemaatle namazı hiç bırakmamış, teheccüd namazı kaçırmamış, hayatı boyunca mekruh işlediği, hatta bir kere olsun malayani konuştuğu nakledilmemiştir. Günlük uykusu üç saate geçmeyen, bütün vakitlerini ilme, zikre ve tebliğe sarf eden Mahmud Efendi Hazretleri, binlerce hoca, on binlerce talebe yetiştirmiş ve milyonları İslami açıdan şuurlandırmaya muvaffak olmuştur. Dünya İslam alimleri katında sünnete ittiba ve takva denince akla gelen ilk isim olan Mahmud Efendi Hazretlerinin, kendisi ve cemaati hakkında söylenen Mahmutçular ifadesini işittiğinde son derece üzülerek hutbede söylediği şu sözse İslam tarihine altın harflerle yazılmaya şayandır. Mahmutçular diyorlar. Allah aşkına ben yeni bir din mi icat ettim? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin günlük hayata tatbik edilen dört bin küsur sünneti vardır. Üçünü terk ettiğimi gören arkamda namaza durmasın.
Derin ilmi, mükemmel ahlak ve takvası, harikulade gayretiyle en zor ve tehlikeli şartlarda muvaffak olduğu muazzam hizmetleriyle asrının müceddidi olduğu ulema tarafından kabul edilen Mahmud Efendi Hazretleri, bugün dünyanın dört bir tarafından ziyaretine gelenleri, İstanbul Çavuşbaşı'ndaki Dine Davet Binası adını verdiği mütevazı evinde kabul etmekte, ümmetin derdiyle dertlenme ve irşat vazifesini ifa etmeye devam etmektedir.